Hocam eşim namazıma karışmıyor diyor bir hanım dinleyicimiz. Fakat başımı örtmemi istemiyor. Namazıma karışmıyor ama başımı örtmeme istemiyor kesinlikle. Dinen ona nasıl davranmam gerekiyor?
Şimdi tabii gücü nispetinde muameleler değişiyor. İnsan Allah Teala la yükellifullahu nefsen illa vus'aha, gücü kadar yükümlülük veriyor. Şimdi namazına karışmıyor. Karışamaz zaten. Karışmamalıdır. Namazına karışamamalıdır. Başörtüsüne de karışamaz İslam'a göre. Çünkü la ta'atel mahluk fi ma'siyetil halik. Şimdi kadının kocasına itaati farzdır ama meşru işlerde. Allah ve Resulüne itaat çerçevesinde. Allah ve Resulüne isyan noktasına gelince kocasına itaatı da isyan olur. Allah'a Resulüne isyan olur. İtaat edemez. Ama dediğimiz gibi sünnet meseleler vardır, nafile meseleler vardır. Bunlarda itaat öne alınıyor. Kocaya itaat esas alınıyor. Ve lakin farzlar, vacipler, haramlar, bunlar yani mesela bir sünnetle farz bir değil. Mekruhla da haram bir değil. Bu da bunun gibidir. Yani şimdi başını açık, kadın sokakta başını açması, açık gezmesi haramdır. Günahtır, haramdır. Bu Allah'ın hakkıdır. Yani kadın kocasının kocasına itaatla yükümlüdür. Hatta işte lev emertu li ahadine yescude li ahadin le emertul mer'ete en tescude zevciha. Sahih hadistir. Bir kişinin bir kişiye secdesini emredecek olsaydım kadına kocasına secde etmesini emrederdim. Hani işin ciddiyetini anlatmak için bunu buyuruyor. Yoksa kimseye secde caiz değil. Çünkü Efendimiz kendisine secde etmek isteyenlere bunu dedi. Bana da bile edilmez. Dolayısıyla bu bir faraziye olarak buyurulmuş ama ne kadar önemli olduğu anlatılmıştır. Hal böyleyken la ta'atel mahluk fi masiyetil halik. Yaratana isyan noktasında yaratılana itaat yoktur. Hadis-i şerifi genel kaidedir. Baş açmasını ısrarcı olan kocasına itaat etmemelidir. Ama nasıl davranmalıyım diyor bize şimdi bu. Fetva soruyor ama fetvadan öte nasıl davranmalıyım diyor. Bu iş değişiyor. Şimdi biz sosyal bilimci değiliz. Dolayısıyla biz burada aile düzenleyicisi değiliz. Burada nasıl davranması gerektiğini tabii ki İslamiyet devamlı efendim ister yukarındakine olsun, ister aşağıdakine olsun. Yani ister çocuğuna olsun, ister eşine olsun. Sertlik yanlısı olmuyor İslamiyet. Efendim alttan alma, sabırlı olma. Ha sen yine başını örtsen bile efendim devamlı kocasının işte isteklerine daha fazla itaatkar olma. Diğer meşru isteklerine daha efendim müsamahalı olma. Bazen kendisi hasta olsa bile efendim vesaire başka işlerde manisi olsa bile kocasının diğer isteklerinde onu tatmine daha fazla yoğunlaşırsa kocası ondan razı olacaktır. Razı olunca da ya bu kadının bak işte ben Allah'ın emrine karışmıyorum, kadına işte ben namazına bir şey demiyorum, başörtüsüne bir şey demiyorum. Bu da buna daha fazla itaat etmeye başladı. Eve daha mutluluk getiriyor. Daha güzel işte yemeğini ona göre, şuyunu ona göre, her türlü hizmetini daha iyi görüyor. Demek ki bunun derdi din. Ben bunun dinine karışmazsam bu da bana mutluluk verecek. Böyle bir imaj verebilirse kocasına, o adam da kendi karına bakar.
Dolayısıyla bakar ki bunun huyu daha güzelleşti. Bana daha iyi davranıyor. Böyle ancak demek istiyorum karışmayabilir kocası belki. Ama öbür türlü ona tabii sen işte efendim Allah'ın emrine karışamazsın, Allah bana örtünmeyi farz etti, sen kim oluyorsun bilmem ne. Hani bu yaklaşımlar hiçbir zaman çözüm getirmez. Bu yaklaşımlar çözüm getirmez. Ama işte sabırla, iyi muamelede, hatta öyle yapmalı ki ben de o zaman dışarı çıkmıyorum. Yani biraz İslamiyet fedakarlık ister. Sen bana başını aç diyorsan ben de evde oturacağım. Çıkmıyorum. Benden şuraya gel, buraya gel. Mecbur değilsem gelmiyorum. Yani ben evimden çıkmıyorum. Niye? Ben başımı açamam onun için. Sen beni yanında istiyorsan bana bunu müsaade et. Yoksa ben biraz da fedakarlık edecek. Öyle 3 günde 5 günde olmaz. Adam da bakacak ki ya ne oluyoruz yani aile hayatımız işte bir yere gideceğiz, bir yerden geleceğiz, hanımın nerede soracaklar falan. Olmuyor yani. Madem ben ona uyayım diyecek. Bunların 40 türlü formülü var. Şimdi ben bunu düşündükçe belki çıkarım bir şeyler ama orta yol yumuşaklık, güzel ahlak, kocasının sair meşru isteklerine son derece ılımlı yaklaşmak ve hatta eskisine nazaran daha fazla ilgilenmek.
Bir orta yol bulmak lazım.
Bu ilgi o kocasını daha ona yumuşatacaktır. Biraz da fedakarlık işte.
Feda.
Her yere gitmemek, mümkün olduğu yerlere gitmemek falan, ben başım açık gidemem çünkü burada beni günah sokman gerekiyor. Belki adam da o zaman diyorum, tamam ya bildiğin gibi yap diyebilir. Öyle bir olanları rastladım yani.